Ya da dilleri kabarmış yalayamıyorlar.
Hakikaten arkadaş ne dondurmaymış ya. Bir saattir erimedi, aynı geldiği gibi duruyor.
GDO'lu demek ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dondurmanın kasesi 35 lira. Ben o parayı versem dondurma yerinde durur. Baka baka ben eririm.
La abartma Sadi bir abartma ya. Benim 25 liraya kadar vermişliğim var oğlum, bir şey olduğu yok yani. Dondurma aynı dondurma. Yalıyorsun yalıyorsun bitiyor.
Kardeşlerim bir susun ya. Allah Allah. Adam gözetliyoruz burada. Odaklanın lan.
Dudaklarını da okuyayım mı Ahmet Kural?
Abi sen neredesin ya? Adam çıkacak birazdan.
Allah Allah ya. Canımız çekti gittik dondurma aldık herhalde değil mi? Bunlar da arkadaş yalıya yalıya bitiremediler ki ya.
Sen tuvalete gitmemiş miydin lan?
Ya hep böyle bir üzerime gelmeleri. Sen dondurma yiyecek mi?
Yok.
Sen.
Yemeyeceğim.
Sen.
Kesene bereket.
Ben de yemiyorum arkadaş. Ben bak bu dondurmanın parasını senin borcundan düşeceğim ha.
Yavaş yerler talaş. 200 dolarımı her türlü alırım Salih Efendi.
Ya arkadaş, adam gözetlerken dondurma yemeden olmaz. Bak ben de istiyorum bir elimde donut olsun, bir elimde kahve olsun, öyle adam gözleyelim. Ama imkanlar yetersiz.
Ben şimdi size 2 top dondurma vereceğim. 3 kişisiniz, adaletsizlik olur diye vermiyorum. Oğlum bir susun lan. Adam çıkacak birazdan.
Doğru söylüyorsun da Ahmet, bu kadını ne yapacağız? Kadını dövecek halimiz yok herhalde.
Kadını saçlarından sürükleye sürükleye buraya getir Sadi, yüzünü kaputa sürt. Ne yapacağız? Allah Allah. Kadını alacaksın, ileriye götüreceksin, gözden kaybedeceksin. O arada da Faruk'u Salih abi alıp arabaya atacak. Daha sonra da ıssıza gidip çökerteceğiz. Arabada şişe var mı?
Bagajda damacana var.
Güzel.
Salih, sen şimdi bu adamı bayıltarak etkisiz hale getireceksin ya, ondan sonra sürükleyeceksin belli ki. Sürüklerken dikkat et, ziynet eşyası falan düşmesin. Düşerse hemen kaç, gaspa girer. Ziynet eşyasına örnek: kolye, künye, saat, yüksük, halhal, bronş, altın diş, altın madalyon, altın köstekli saat.
He tamam, ben ağzına ağzına iki tane çakayım. Bana yeter zaten. Bir şey diyeceğim lan. Bunların düğmesini kopartınca mı başlıyordu lan Altay'dan?
Sadi, evet, o zaman çok fazla hırpalamayalım, elimizde kalmasın bebe.
Evet. Tabii tabii abi. Abiyiz ama neticede psikopat, manyak, serseri adamlar değiliz yani.
Aynen.
Kalkıyor, kalkıyor. Alın.
Bu ne la?
El yazması oya gelirken kermesten aldım. Ne olacak? Kar maskesi yüzümüze takacağız, tanınmayalım diye.
La arabadan tanıyacak ya oğlum zaten.
O zaman fazla dövmeyin lan, şikayetçi olmasın. Feride'nin göreceği kadar morluk yapın yeter. Ben döşüne çalışacağım. Sen göbeğini kullan, sen kafanı kullan, sen de aklını kullan. Ben bileklerimi kullanacağım. Hadi!
Haydi aslanlar!
Faruk Bey, öncelikle bizi hastanenize kabul ettiğiniz için teşekkür eder. Personelinizin güler yüzü için en derin ve samimi minnet duygularımızı sizlere sunar ve ayrıca hastanenizde gördüğümüz yüksek kaliteli hizmete duyduğumuz memnuniyeti gizlemekten Allah'a sığınırız. Ve şunu da bilmeniz...
Nasıl bir model lan bu? Nasıl bir çocukluk geçirmiş? Az mı süt emmiş, emziği mi geç vermişler? Anlamadım ki ben bunu. Nasıl bir adam kadınları süt paketine benzetir ya? Hayır kaba yani. Dalyan gibi anlarım. Mermer gibi anlarım.
Taş gibi var.
Bir klasiktir.
Tapu gibi, kapı gibi, sincap gibi, at gibi, civciv gibi, illik gibi.
Allah tepenizden baksın anam.
Ne yedik? Eve kaç daha?
Saat 8 oldu abi.
Sadi, abi, diğer abilerim ne oldu size?
Bir şey yok ya. Ufak bir kaza geçirdik. Tıra çarptık.
Oo, geçmiş olsun abilerim. Sadi abi ne yapıyorsun ya? Abi biliyorum hiç zaman değil de elimde kaldı. Yanına gelip rastgele bir şey yazayım mı arama motoruna?
Arama motoru! Elmadağ'da zibil gibi Vedo. Motoru unuttuk lan Sadi. Motor gibi de var ya. Omurilik soğanıma kafayı yiyince tabii sadece başım ağrıdı biraz saçmalıyorum.
Vedat ne yapıyorsun? Sırası mı şimdi?
Çıkabilirsiniz. Saat 8 oldu. Direkt yapımcıya.
Ha, bir de o var değil mi ya? Onu nasıl yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Bu halinizle adamın karşısına çıkacaksınız. Devam etme gibi bir ihtimali erittiniz yani. Sağ olun. Tazminatsız karşılıklı bitireceğiz.
Ahmet.
Faturada bir indirim yaptın mı bu kıl kuyruk?
Yok, yapmadı.
Hadi bize çıkalım yavaş yavaş. Vay arkadaş ya. Adamı hem dövüyor ondan sonra iyileştirmek için para alıyor lan. Bizim köyde camcılar vardı bak onlar da böyle yaparlardı. Kırarlardı ondan sonra gelip takarlardı. Hadi Sadi hadi doktor adamını iyi tanı.
Ahmet ne yaptın sen? Bir süre görüşmeyelim Ahmet. Ya beni nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Tabii dayak yiyince olmadı. Döveydik iyiydi ya. Keşke döveydik.
Fıtı fıtı. Ne güzel. Çayların da son gün gelmesi manidar olmuş.
Koşmadan, koşmadan terleyeceksiniz.
Gençler bakın ağız birliği yapalım. Sadi'nin askerlik arkadaşının düğünü vardı. Gelin almaya katıldık. Konvoydaydık yani. Zincirleme bir tane trafik kazası oldu. Yalnız hepimiz aynı arabadaydık. Zaten ben şu an niye beklediğimizi bilmiyorum Tülay. Helalleşseydik ya lan.
Adam beklesinler dedi. Otur 2 dakika.
Adam bizi kovarken bile bekletiyor ya.
Ya kovma yok, karşılıklı fesih.
Karşılıklı fesih ya. Nedir yani? Allah'tan dizi vardı işte. Ahmet. Oğlum somurtma la. Daha yönetmen seçmesi yapacağız.
Sadi, sen devam etseydin be yavrum. Bırak onlar bıraksın. Konuşayım mı ben Hakkı Bey'le?
Aman ha, birlik gözükelim.
Çok acıyor mu canım?
Yok ya. Ara ara yokluyor da kafamın üstüne yatmışım yine, bu sol tarafım uyuşmuş.
Ah.
Aşkın Hanım, Hakkı Bey yoklar mı? Gelmeyecekler mi?
Yok, gelmeyecekler. Kendileri meşguller.
Bir görseydik kendisini ya. Helalleşseydik ya la.
Ne helalleşmesi ya? Bakın, bu elimdekiler sizin çekeceğiniz yeni meslekleriniz. Hakkı Bey dedi ki bugün tatil yapsın keratalar. Yarına da o sargılar margılar çıksın.
Yok, biz Van'a mana gitmiyoruz değil mi? Değil mi?
Aşkın Hanım, biz karşılıklı fesih için geldik. Hakkı Bey'le konuştuğumuz gibi.
Pes mi? Ya yok öyle bir şey ya. Hatta Hakkı Bey dedi ki menajerlerinden randevu al, ikinci 13'ü konuşalım dedi. E ben hazırlatıyorum sözleşme örneklerini.
Ne oldu? Konuşmuyor muyum ben ya? Ha? Konuşuyor gibiydim. Ha, şey diyecektim ya. Bizden bahsetti, emin misin?
Tabii tabii, biz bir aile olmuşuz. Öyle dedi. Kusurları yok sayıp yola devam edecekmişiz. Gereken buymuş.
Ay ne güzel söylemiş. Duydun mu Sadi?
Aşkın ne oluyor ya?
Murat hiçbir şey olmuyor. Hakkı Bey gitsinler dinlensinler, yarın da çekimlerini yapsınlar dedi.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl dün gece sürpriz bir kararla evlendi. Volkan Atçıl konuyla ilgili açıklama yapmazken gelinin babası Kazım Piliç zamanı gelmişti dedi.
Flash, flash, flash. Çapkın sunucu Volkan Atçıl evlendi.
Gitti, Volkan'ım gitti.
Sürpriz nikahtan hiçbir yerde göremeyeceğiniz ilk görüntüler az sonra.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl evlendi. Sabah saatlerinde ırza geçmeye teşebbüs suçlamasıyla jandarma tarafından gözaltına alınan ünlü sunucu, öğle saatlerinde evlendiğini, eşini çok sevdiğini, yanlış anlaşılmalar sonucu konunun adliyeye yansıdığını söyledi.
Ne yaptın sen Volkan'ım, ne yaptın? Hakkı Efendi'nin başını yaktın. Ah Volkan'ım, ah! Aşkını yanına vereydim, böyle olmazdı. Ah aşkın, ah! Yaktın Volkan'ımın da başını yaktın. <laughs> Ah Volkan'ım, ah!